Hey Mira, nasılsın dostum?
İyiyim.
Nasıl gidiyor, her şey yolunda mı?
Evet oğlum ben.
Bakıyorum ki Bera ile yılbaşı ağacını süslemişsin. Bakayım neler yapmışsınız. Hey dostum, bu bir harika olmuş Mira ve Bera. Elinize sağlık ve üzerine karlar sıktırmış bunlar. Kar spreyi sıkmışlar. Aa, bu ayıcık böyle poposunu dönmüş bize ama şöyle yapalım. Evet, çok güzel olmuş. Karlar yağmış ağacımızın üstüne. Evet ve altında mutlu yıllar yazısı. Hey, Bera da burada hemen yanı başımızda. Bera, ne haber? Ne güzel bir ağaç süslemişsin Rumi ve Mira'yla.
İyiyim.
Bakıyorum onlarla çok sıkı kanka oldunuz bu aralar. Mira, Zoey ve kimdi? Rumi.
Vurmayayım.
Çok güzel kanka olmuşsun ve senin kıyafetin de çok güzelmiş Bera. Bakayım.
Teşekkür ederim.
Dön şöyle görelim. Herkes görsün şu güzel kombinini.
Wow.
Wow, çok güzel. Tokan da çok şık. Parlak parlak sanırım, değil mi Tokan?
Hı.
Evet, tıpkı yılbaşı ağacı gibi. Çok güzel. Bakalım Rumi, Mira ve Zoey ne yapıyor? Onlar yine iblis mi avlıyorlar ya da süslenmeye mi gittiler, kuaföre mi gittiler, ne yaptılar? Çok süslü kızlar bunlar, değil mi Bera?
Evet.
İşleri güçleri süslenmek ya da işte iblis avlamak.
Ben onları seviyorum.
Başka bir de ne yiyorlar bunlar hep devamlı?
Noodle.
Noodle yiyorlar ama noodle'lar çok zararlı, değil mi? Sen büyüyünce sakın yeme, olur mu?
Yiyeceğim.
Onlar Koreli olduğu için öyle şeyler yiyorlar ama sen makarna ye bence.
Yiyeceğim.
Tamam mı Bera?
Hayır, o da makarna. Şaka yapmışsın.
Makarnaya benziyor ama biraz daha zararlısıymış.
Tamam.
İçine koydukları şeylerle ilgili, soslarla ilgili aslında, biliyor musun?
Biliyorum.
Evet, bakalım şimdi K-Pop Demon Hunters karakterlerimiz neler yapıyorlar arkadaşlar. Hadi gelsinler mi buraya? Gelsinler bakalım ne yapmışlar, ne etmişler. Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba.
Rumi ve Mira olarak biz buradayız. Kuaförden geldik. Saçlarımızı yaptık biraz, değil mi Mira? Salla bakalım saçlarını sen de.
Evet. Evet, saçlarıma bakın, bakın.
Çok güzel olmuş, pembe pembe. Aa, kuaför bugün çok kalabalıktı değil mi Mira? Herkes kuaföre gelmişti. Yani herkes niye bu kadar süsleniyor? Biz hadi iblisleri avlıyoruz, değil mi? İşimiz gücümüz var. Ama bütün herkes kuafördeydi. Yani çok bekledik. İnanılmaz yoruldum ben. Sen ne diyorsun bu işe?
Hı.
Acıktın mı? Biraz noodle mu yapsak acaba? Gerçi Bera bizim için noodle yiyor.
Hı hı.
Onlar çok zararlı dedi ama.
Evet.
Ama ben acıktım. Gidip noodle hazırlıyorum.
Ben de acıktım.
Sen de istersen ne yapsan bir düşün bakalım.
Bana ne acıla?
İblisler var mı? Onlara bak bakalım.
Tamam.
Ya da ne yapabilirsin? Bera nerede? Bera'yı bul bakalım.
Tamam.
Tamam hadi ben noodle hazırlamaya gidiyorum Mira.
Tamam.
Hadi görüşürüz Mira.
Görüşürüz.
Ah Mira, burada mısın? Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Rumi'yi mi bekliyorsun? O sanırım mutfakta sana noodle hazırlamaya gitmiş sana ve kendine.
Evet.
Zoey ortalıkta yok sanırım, yine iblislerin peşine düşmüş.
Evet.
Bu arada Bera bana çok güzel bir maceradan bahsetti. Ne dedi biliyor musun? Ne yapmış?
Evet.
İlk defa tramvaya binmiş dün annesiyle.
What?
Ya şaşırdın mı?
Şaşırdım.
Yani ilk defa bir toplu taşıma aracı kullanmışlar beraber, biliyor musun?
Ben de uçağa biniyorum arkadaşlarımla.
Ha, uçağa binmiş ama yani doğru diyorsun, uçağa binmiş ama ilk defa yani böyle şehir içinde dolaşılan otobüs, tramvay, metro gibi hatlardan birine yani tramvaya binmiş. Bu çok ilginç. Ama çok sevmiş, çok beğenmiş. Bütün şehri dolaşmışlar biliyor musun?
Kim?
Bera ve annesi. Evet, karnın zil çalıyor. Sesi buraya geliyor. Ding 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 ding. Ya bu Zoey nerede Mira? Hala gelmedi, o kötü iblisin peşinde mi acaba? Ben ona bakmaya gidiyorum. Aa, burada Derpy var Bera. Koş koş koş.
Aa, Depi.
Aa, gözlerine bak.
Miyav miyav.
Çok sevimli bu Derpy. Miyavlıyor miyavlıyor. Hey, Demon Slayer gelmiş arkadaşlar. Zoey senin peşindeydi. Zoey'i gördün mü?
Gördüm.
Nerede peki? Sabahtan beri onu arıyoruz. Onun da karnı acıkmış. Rumi yemek yapıyor, noodle yapıyor ona da. Birlikte yiyecekler ama sen buradasın. Demek ki Zoey nerede acaba?
Mavi koltukta.
Suratın da rengarenkmiş senin ya. Arkadaşlarının yanında mısın? Bunlar da böyle o dragonlara bak ya.
Mavi koltukta.
Mavi koltukta mı oturuyor?
Hı hı.
Gidip hemen onu bulmaya gidiyorum. Sakın kimseye zarar verme, tamam mı?
Tamam, merak etme.
Tamam, merak etmeyeceğim. Aa, Zoey, demek buradasın dostum. Ben de az önce Demon Slayer gördüm ve seni sordum hemen. O buradaysa Zoey nerede dedim o zaman. İblislerin peşinde koşuyordu çünkü Zoey dedim. Ne yapıyordun dostum?
İblisleri yakalamaya çok yoruldum. Koştum peşinden.
Ah, kıyamam sana Zoe'cim ya. Demek iblislerin peşinden çok koştun ve yoruldun. Ama bravo sana, bizi koruyorsun, çok güzel. Gerçi Demon Slayer gördüm de çok da sevimli bir şey. Yüzü rengarenk yani böyle. Yanında dragon arkadaşları da vardı. Öyle takılıyorlardı kendi hallerinde, biliyor musun? Bu arada Rumi ve Mira mutfakta sana noodle hazırlıyorlar. Sen de çok seviyorsun noodle yemeği, değil mi Zoe?
Ha?
Aa Bea, ne yapıyorsun burada?
İşte.
Yemeğini yedin galiba.
Evet. Bunu yapıyorum işte.
Onlar ne? Mıknatıslarla mı oynuyorsun?
Evet.
Mira, Rumi ve Zoe de noodle'larını yiyorlar, biliyor musun dostum? Bir tanesi Derpy ile gitti. Juni gelmiş bir de. Juni de Mira'yı alıp gitti. Geriye kaldı Zoe. Zoe de kimdi bu Soda Pop karakterini bilemedim. Bilenler yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Ve şu şapkalı güvercin arkadaşımız kaldı. Şu karakteri de bilmiyorum. O kim, o da aldı gitti. Evet. Evet Bera.
O kuş.
Kuş.
Hı.
Kuş böyle şapkası falan var. Çok havalı. Hey Rumi, çok mu yemek yedin? Gelip burada uzanıp kalmışsın koltuğun üstünde ya. Ne yedin?
Nasıl yedim?
Aa evet demiştin doğru, gidip noodle hazırlamıştın. Ya biliyor musun, benim de karnım acıktı. Kahve içiyordum. Gidip kahvemi bitireyim. Sonra bakalım Mira gelsin, Zoe gelsin. Hepsine bir hoşça kal diyelim bakalım. Çok yemek yemişiz. Karnım çok şişti ya.
Ben azıcık yemek yedim.
Ya kilo alacağız, sonra dans edemeyeceğiz, biliyor musun dostum?
Hayır, ben azıcık yedim. İki tane.
Evet, sen formuna dikkat ediyorsun. Ben bazen kaçırıyorum. <laughs> Ay ne yapayım ama çok güzeldi. Bera nerede bu arada? Bir de Bera'ya bakalım da sonra gidip işimizi halledelim. Biraz bu yediklerimizi bence eritelim.
Olur.
Olur mu?
Olur.
Tamam, hadi bakalım.
Annem
Arkadaşlar bu hafta da çok yorucu bir hafta geçirdim. Mira ve Zoe kuaföre gittiler, eğlendiler, yemek yediler ama hep iş yine bana kaldı. Ben hep bütün iblislerin peşinden koştum. Yoruldum. Onlar yemeğini de yedi ama ben hala yemedim. Şimdi ben de gidip birazcık karnımı doyuracağım arkadaşlar. Bu arada Bera'yı çağıracağım. Sizlere o da hoşça kal demek istiyor. Tekrar görüşmek üzere. Eğer bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen arkadaşlar yorumlara yazın ve videomuzu lütfen beğenin arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz. Ay Bera, çok yoruldum ya. Bir sürü misafirimiz vardı yine.
adı neydi?
İşte Mira'ydı, Zoe'ydi, Rumi'ydi. Geldiler, mutfağımızı da kullandılar. Noodle falan yaptılar, biliyor musun?
Ben
Umarım kirletmemişlerdir mutfağı.
Rumi'ye ne oldu?
Gittiler işte, çok yemek yemişler. Karınları şişmiş falan böyle. Dediler biz biraz gidelim şu yediklerimizi eritelim biraz daha böyle işte iblis avlayalım falan dediler. İşte Mira, Zoey falan. Zoey çok yorulmuş ama o da karnını bile doyuramamış. Hep bütün işleri o yapıyormuş çünkü. O da gitti karnını doyurmaya. Bera gelsin dedi. Bera hoşça kal diyecek herkese dedi. Ben de gidip bakayım bunlar mutfağımızı kirletti mi acaba Bera? Gidip temizleyeyim yani, ne yapayım? Ama şey kafa kızlar değil mi? Böyle eğlenceli kızlar yani. Seviyorsun sen onları.
Ben seviyorum.
O zaman ne yapalım? Herkese hoşça kal diyelim. Değil mi Bera?
Hı hı.
Kanalımıza herkes abone olsun. Sevenler, sevmeyenler de <laughs> abone olsun. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar, değil mi?
Hı.
Kendinize iyi bakın. Hadi yorumlara kalp atın.
Görüşürüz. Evet. Kapatın, kapatın.
Rumi için mor kalp, Zoey için siyah kalp olsun, Mira için pembe kalp olsun, Bera için de kırmızı kalp atın arkadaşlar.
Kapatın, kapatın.
Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.